Minecraft'tan yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile bol şamatalı, bol gırgırlı, bol gülmeceli devam başlıyoruz. Oyunumuz başladı. Bizim takımda bir tane noob var. Şu isminde alt tire var. Bu kim bu? Sen kimsin sen? Seni kim aldı takıma? Bu kim? Seni kim aldı takıma? Sen kimsin bıyıklı? Sen kimsin bıyıklı? Burayı savunun. Burayı alternatif 4 diyor. Savunun burayı. Ben hemen gidiyorum. Endstone tahta kimdeyse o yapsın. Diamond kimdeyse o yapsın. Çabuk. Sanırım şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu sanırsam. Şöyle bir şey oldu. Evet, böyle güzel şeyler yaşandı. Şu anda böyle güzel şeyler yaşandı. Şöyle güzel bir şey yaşandı. Böyle güzel bir şeyler olacak. Olmalı. Oluyor. Olacak. Olmalı. İşte bu lan, ben nasıl bir oyuncuyum ya. Ben nerenin starıyım acaba ben? Ben nasıl bir starsam artık. <laughs> Kendini övme lan Erşen abi. İşin şamatasındayım zaten, bunu. Anlayan anlıyordur kardeşim. Anlayan anlıyordur. Merhaba Yeşil kardeş. Merhabalar. Nasılsınız inşallah? Çok iyi gördüm sizi. Sizi çok iyi gördüm. Maşallah baya baya iyi gördüm sizi. Şöyle bir iyi gördüm sizi. Bir aşağı gidersek çok mutlu oluruz. Evet. Aşağı gidersek mükemmel mutlu oluruz. Ben ne yapıyorum? Ben nerelerde oynuyorum? Ben kimle? Neredeyim ben ya? Ben kim, ne, nasıl, nerede, ne zaman ya? Hocam ben defanstan bir çıktım. Çıkış, o çıkış, daha eve uğramadım. Daha eve uğramadım. Eve gitmeden ekmek almam lazım. Daha eve uğramadım. Hep Kebalp'in yüzünden. Hep onun nooblukları yüzünden. <laughs> Maviye yardım mı? Maviye girdin mi sen? He dur tamam. Bir saniye. Bir saniye. Aa, kırdınız herhalde. Mustafa'ya vurmasın. Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi kırdı, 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 kırdı. Çok iyi kırdı, güzel kırdı. İyi kırdı, helal. Helal. Ne yapıyorsunuz? Merhabalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Wow. Yes, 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 yes ulan mükemmelsiniz be takım. Harika. Bizim takım şu anda bir efsane. Bizim takım şu anda bir star. Dünyanın en hızlı Bed Wars'larından birini yaşamak ister misiniz? Hadi gelin beraber yeşile doğru gidelim. 2 TNT artı görünmezliğim var. Ben görünmezlikle önden gideceğim. TNT'yi bedin yanına bırakacağım. Siz geride kalacaksınız. Sonra ben TNT'yi bıraktığım anda benimle beraber içeri geleceksiniz. Üf taktiğe bak. Üf taktiğe bak. Sen nasıl bir teknik direktörsün? Ne yapıyorsun lan? Teknik traktör olur benden olsa olsa. Teknik traktörüm ben arkadaşlar. Teknik traktör. Merhabalar. Şuraya birazcık ganimet bırakıyorum. Evet. Mustafa sen şuraya bırak malzemeyi, oradan dolanarak gel. Biz de buradan gidiyoruz. Kebapçım biz Mustafa'yı bekleyelim birazcık. Ne yapıyorsun işte, daha daha nasılsın? Sen ne olsun, bir de sandalye getir.
Ne yapsın ben de işte. Bedwars yayınlar. Yayınlar çok eğlenceli geçiyor işte. İzleyiciler geliyor falan. Eğleniyoruz beraber. Güzel oluyor işte. Sen beni korusana be. Heh, koru beni. Bak iksir içiyorum şimdi. Koru beni. Korudun. Gel şimdi benimle beraber. Gel şimdi benimle beraber. Belki çek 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 çek. Çek çek. TNT TNT dal. Şimdi Mustafa da gelecek. Burası pert. Pert burası. İşte bu be. İşte bu be. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Hop. Komşu. Çay getirir mi çay? Çay istiyor mu çay? Çay istersin tabi. Neredesin? Bak bed apaçık bed. Al 9 tane altın vereyim sana gel. Set alırsın gel. Gel 9 tane altın vereceğim gel yanıma gel. 9 tane altın vereceğim bak yanıma gel. Set alacaksın bak. Al bunu set al. <laughs> Git ona set. <laughs> Git ona set al. Git ona set al. Boom. <laughs> <laughs> Niye gelmedi diyor. Aa Mustafa'lar halay çekiyor. Bir sürü mıstık var etrafta. İkinci bölümle devam. Bıyıklı. Kebalp. Bet sizde. Diamond sizde. Emerald'lar bizde. Aa halay çekiyor. Halay çekiyor. Halay mendili yok mu? Var mı halay mendili? Ver bir tane. Bak. Bak halay mendili istiyoruz vermiyorsun. Ne istiyoruz ver. Hiçbir şey vermiyorsun sen. <laughs> Demir veriyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum buraya. Attım bunları da. Gidiyorum. Emerald'a gelecek olan var mı? Yok. Tamam gelecek olan yok Emerald'a. Çok iyi. Emerald'a kimse gelmesin. Karşı rakiplerden Emerald'a gelecek olan varsa onlarla küserim. Gerçekten inanılmaz küser. Bir daha da asla barışmaz. Videoyu terk eder giderim. Videoyu Alt F4 çeker giderim. Alt F4 çeker giderim. Arkadaşlar bir dakika bak size bir tane VS taktiği söyleyeceğim. Yeşilin bir tanesi bize geliyor. Yeşiller sarıya gidiyor. Sarı yeşile gidiyor. Sarıya kimse gitmiyor. Maviye kimse dokunmuyor bile. Mavilerin olaylardan haberi yok. <laughs> Müthiş bir oyun şeyi. Diamond'lara da birisi gitsin hemen. Hemen şuradan fırından da malzeme alalım. Ondan sonra rakiplerimize doğru gidelim. Altını yere atıyor bak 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 bak. Biz altın bulamıyoruz. Biz altını bulamıyoruz altını. Adam altını yere atıyor bak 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 bak. Bir de diyor ki ben Bedwars'cuyum, ben iyiyim, ben starım, ben mükemmel bir Bedwars ustasıyım. Dünyanın en iyi Bedwars'cusu benim. Aa onu da kırdınız tamam. Tamam laf atmıyorum laf atmıyorum. <laughs> Bizim takım iyiymiş iyiymiş tamam. O zaman şunları ben buraya bırakıyorum. Beyler bakın set yok, koruma yok, hiçbir şey yok. Diyorum ki ben bu halim... Aa, yeşilleri bitirmeden bize mi gelmeye niyetlendin? Pekala o zaman. Ben diyorum ki bu halimle, bu kötü halimle bile giderim sarıyı komple bitiririm diyorum. Ben buradan sarıya yetişir miyim? Bismillah yetiştim.
Çekilin arkadaşlar. Hiç kimseye uğramadan buradan sarıya gideceğim. En kötü halimle bile sarıya gideceğim. Sarının bir tanesi bize geçti, bize geliyor. Bize geçti, bize geliyor. Sarının bir tanesi bize geçti, bize geliyor. Bize geçti. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelecek, gelecek. Gelmedi. Gelmek üzere. Gelebilir. Gelmiş olabilir. Her an gelebilir. Bilmiyorum, emin değilim. Kırdım. Merhabalar. Nasılsınız ya beyefendi? Ne kadar da güzel şamata yapa yapa oynadık biz bu oyunu. Ne kadar da güzel oynadık biz bu oyunu. Aa düştü adam, aşağı düştü. Bu bizim kaçıncı partimiz? İkinci partimiz. Biz çok hızlı oynadık. Üçüncü partı çekeriz. Yandan geliyor, yandan geliyor, yandan geliyor. Geldi, kırıyor, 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 kırdı. Bu bedimizin kırılmasının tek bir suçlusu var, o da Kebalp. Çünkü neden? Adam bedimizi kırıyor infosunu verirken Kebap şuradaydı. Buraya doğru koştu. Hiç umursamadı. Ben burada oturur beklerim. Daha da kimseyi kesmem. Kebalp'e yazar bu suç. Bu suç Kebalp'e yazar. Evet arkadaşlar. Full Kebalp'in suçu. Beni bekle. Zıplama ve hız alacağım. Full Kebalp'in suçu. İnanılmaz bir suç. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir noobluk olamaz. Adam bize geliyor dememe rağmen Diamond'a koşuyor falan. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir acemilik. Yani böyle bir acemilik hayatımda ilk defa görüyorum ben. Takım arkadaşım böyle olmamalı benim. Pro olmalı takım arkadaşım benim. Evet bir girdik tamam. Ay Mustafa. Az kalsın ölüyordum vallahi, iyi tutunduk ha. Tüh be, dızlayamadım kili. Kebal Nuba bu arada, haberin olsun. Oyunumuz tam gaz ile devam. 3. parttayız. Ne oldu? Bu kim? Tacı var. Kral mı bu? Bedwars'un kralıyım diyor. Çok çok ego. İnanılmaz fazla ego, ben bakmam. Ben asla bakmam, ben mide giderim. Ben asla bakmam, mide gideceğim. Ben bakmam, mide giderim. Ben uğraşamam. Ben yapmam, ben mide gideceğim. Mide gideceğim, eşya toplayacağım. Ben daha deminki oyunu bir kille mi tamamladım ya? Ne güzel. Ne güzel, bedavadan win aldım. Bedavadan win ama bed kırdım. Bed kırdım ben. Ben kırdım, ben yapacağım yaptım. Daha ne istiyorsunuz yani, daha ne? Ne olacak ki? Ne olmasını bekliyordunuz? Lan maviler rushlıyor. Kebo diğer diamond'ı da alırsın sen. Kebalp'in noobluğu tam bir acayip. Yani böyle bir noobluk görülmedi daha yeryüzünde. Bed kırılıyor diyoruz, bakmıyor bile. Adamın umuruna bile bir değil bed. Sanki bir Erşen Şen. Sanki Erşen Şen de bed'i umursamıyor. Bak bak hareketlere bak. Hadi tamam Erşen Şensindir. Bed'i umursamazsın anlarım da. Erşen Şen değilsen bed'i umursamak. Oh, haydi. Egoya bak. Maviyi tutsana şuradan. Gel gel benle gel benle gel benle gel benle gel benle gel benle gel. Merhabalay.
Merhabalar. Kıydınız mı? Kıyıldınız mı? Ay, ay kıyılmışlar. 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 Güzeldi. İyi bitirdik. Şimdi bizimkiler de gider orayı bir tamamlar. Harika kırdık abi. Bu arada Mustafa bir yeri bitirmeye çalışıyor. Kebap çalışmıyor. Kebap hiç çalışmıyor. Yardım da etmiyor. Diamond'a da gitmiş almamış bak. Yan taraftaki Diamond'ı almamış. Helal be. Bizimkiler bitiriyor vallahi. Ben buradan bir setimi alayım. Sonra şunu, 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 şunu. Ay benim duruma bak. Benim dürüme bak. Benim dürüm mükemmel. Beyler bizdeler. Aşağı atlayıp dönün bu arada. Acil aşağı atlayıp dönün. Dönmeseniz de olurmuş ya. Vazgeçtim. Tamamdır. İyi oldu dönmeniz aslında. Ben boşuna boşuna atladım diyor. Maviyi tutarsınız. Ben yeşili gider bitiririm zaten. Sıkıntı yok. Bakın şimdi arkadaşlar. Yani madem ki yeşili bitiremiyorsun, niye gidiyorsun derler adama. Yani derler ki yani sen madem bu kadar noobsun, niye gidiyorsun yeşili bitirmeye çalışıyorsun derler. Kimin diyeceğini de bilmiyorum arkadaşlar. Evet buradan bunu alayım, buradan bunu alayım, şuradan şunu alayım, buradan bunu alayım. Buradan getireyim. Yandan kırmaya çalışıyoruz. Buradan böyle alıyoruz. Hey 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 sakin. Kırdım, kırdım, kırıyorum, kırdım, kıracağım, kırmak üzereyim. Kıra yazdım, kırmaktayım. Bütün fiilleri kullandım. Hepsini yaptım. Mükemmel. Müthiş. Harika. Yani diyorum ki starım diyorum. İnanmıyorsun. Atla Mustafa'nın yanına dön. Yalnız kaldı yazık. Çok yazık. Hani ben geçen gün canlı yayında hepinizi 200 bloktan vurdum ya. Aynı onun gibi. Mükemmel ok atışı derken kendimden bahsediyorum bizzat. Aynen bunun gibi. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimkilerin sağlık ve bay bay.